Tatil köyleri, oteller, pansiyonlar alınan tedbirlerle 1 Haziran'da hizmet vermeye başladı. 30 gün geçmesine rağmen beklenen hareketlilik henüz yaşanmadı.
Bizim bu yıl çok büyük bir beklentimiz vardı. Ama bu süreçte tabii ki ciddi derecede müşteri kayboldu.
Ben 11 seneden beri işletmeciyim. Uçaklar kalkmayınca şu anda yabancı müşterimiz sayısı çok az yani.
Kale içinde 100'e yakın butik otel ve pansiyon bulunuyor. Ancak koronavirüs sebebiyle bu otel ve pansiyonların büyük çoğunluğunda müşteri yok. Müşteri olanlardaysa dolu oda sayısı maalesef ki 5'i geçmiyor.
Açmayan arkadaşlarımız da var. Hazırlıklarını yapıp, çünkü bir iki müşteriyle açıp maliyetlerin olması sıkıntı oluşacağından dolayı onların açmaması demek öbür işletmelere müşterinin gitmesi demek.
Tarihi kale içindeki butik otel ve pansiyon işleten esnaf kara kara düşünüyor.
Temmuz'un 15'ine kadar hiç rezervem yok. Ama ne olacağı belli değil. Her gün iptaller geliyor.
Müşteri gelmediği için esnaf kendi tedbirini kendisi alıyor. Gördüğünüz gibi bu bölgedeki masaların üzeri brandayla kaplı durumda.
Ben hiçbir şey beklentim yok yani şu anda turizmden.
Serinlemek için kullanılan yüzme havuzuysa maliyetleri azaltmak amacıyla sulu değil boş vaziyette bekletiliyor.
Bizim geçen sene 20-21 odamız vardı. Şu anda 13 odamız var. %30, %40'la çalışıyoruz yani. Normalde benim bir ayda 400 konaklama olması lazım. Şu ana kadar 170 konaklama yaptık.
Ağustos'ta rezervasyonlarımız gözüküyor. Yeterli mi? Hayır, yeterli değil.
Esnaf müşteri sayısını arttırmak için fiyatları aşağı çekse de işe yaramadı.
Aslında alınan tedbirler gereğince fiyatların artış göstermesi gerekiyor. Ama bizim fiyatları yükseltmekten ziyade fiyatlarımızı düşürdük. İlçelere veya illere baktığınız zaman odaların fiyatları 500, 600, 700 liradan bahsediliyor ve şu an kale içinde iki kişi 150 liraya kalabilirsiniz.
Bu sene şu anda 10 odamın yanında bir tek odam dolu. O da bir kişi.
Antalya Pansiyoncular Odası Başkanı Özcan Sucu hükümetten esnafın sigorta ve stopajının dondurulmasını talep ediyor.
Bir işletmelerin kendi olanlar var, bir de kiracı olanlar var. Şimdi ciddi kira ödeyen arkadaşlarımız var. Bizim devletimizden işte sigortadır, stopajdır. Bunların bu süreçte, yani kapalılık sürecinde ötelenmesinden ziyade öteleme yapıldı, dondurulması. Çünkü ciddi anlamda müşteri kaybı ve sıkıntımız var. Bunların işletmelere dönmesini talep ediyoruz.